Merhaba arkadaşlar. Organik kimyaya giriş dersinde hidrokarbonları alifatik ve aromatik olarak ikiye ayırmıştık. Alifatik hidrokarbonları da kendi içerisinde doymuş hidrokarbonlar ki onlara alkanlar, doymamış hidrokarbonlara da alken ve alkin şeklinde bir sınıflandırma getirmiştik. Daha sonra da fonksiyonel grupları ifade etmiştik. Bu dersimizde de aromatik hidrokarbonlardan bahsedeceğiz. Aromatik hidrokarbonlar fonksiyonel grup içerdiğinden dolayı fonksiyonel grupları daha önce ifade ettik. Yani fonksiyonel grup içeren organik bileşikleri daha önce ifade ettik. Aromatik hidrokarbonlara arenler de denir ve ilk üyesi, temel üyesi benzendir arkadaşlar. Benzen ve benzenin kimyasal özelliklerine sahip bileşiklere aromatik bileşikler denir. Aroma kelimesi Latinceden türetilmiş bir kelimedir arkadaşlar ve koku anlamındadır. Aromatik bileşiklerin az önce ifade ettiğim temel üyesi benzendir. Kapalı formül açısından da C6H6 ile ifade edilir. Slaytta da görüldüğü gibi her bir karbonda birer tane hidrojen var. Aromatik bileşikler benzen ve türevleri olduğundan halkalı bileşiklerdir. Ama her halkalı yapı aromatik yapı değildir. Alifatik hidrokarbon yani siklo yapısı da olabilir. Sikloalkan, sikloalken veya sikloalkin olabilir. Alifatik hidrokarbonlarla aromatik hidrokarbonlar arasında fark var arkadaşlar. Benzen halkasında 6 tane karbon atomu birbirine halka şeklinde bağlanmıştır. Slaytta da görüldüğü gibi ve dolayısıyla aromatik bileşiklerin en küçük üyesi benzendir ve 6 tane karbon, 6 tane hidrojen içerir. Karbonlar arasında slaytta da görüldüğü gibi bir atlayarak çiftli bağlar vardır. Her bir atoma arkadaşlar birer tane hidrojen bağlanmıştır. Az önceki slaytta vermiştik. Bu aradaki çiftli bağlar hareketli olduğundan dolayı arkadaşlar çiftli bağ burada, burada, burada olabileceği gibi burada bu karbon atomları arasında da olabilir. Bu rezonans yerine arkadaşlar daha kısa gösterim şekli olan bu kullanılmaktadır. Karbon atomları arasındaki bağlar ne tekli ne de çiftli bağdır. İkisi arasında özellikler gösterir. Bu yapıya da rezonans yapı denilmektedir. Benzen halkasında çift bağlar olmasına karşılık arkadaşlar oda koşulları ve çevresinde katılma tepkimi vermesine veya da vermeye elverişli ya da yatkın değildir. Kararlı bir yapısı vardır. Yer değiştirme burası önemli. Elektrofilik yer değiştirme tepkimesi vermektedir. İlerleyen bölümlerde buna değineceğiz. Aromatik hidrokarbonlarda aromatik halkaya bağlı alifatik yan zincirler olabilir. Bu tür hidrokarbonlara da, aromatik hidrokarbonlara da arenler denir. Örneğin arkadaşlar şöyle bir benzen halkasına işte CH3 metil grubu bağlayalım. Bu bir aren arkadaşlar. Aren'den de yola çıkılarak arkadaşlar mesela bir tane hidrojen çıkartabiliriz. Ya da buradan da bir tane şu şekilde hidrojen çıkartabiliriz. Bu şekilde elde ettiğimiz yapıya da aril yapısı diyoruz. İki tane benzen halkasını birbirine bağlayabiliriz.
Bu da aren sınıfına girer arkadaşlar. Bundan da bir tane hidrojen çıkartılabilir. Bu şekilde yaptığımız gruba da aril grubu denir. Benzen ve benzen türevlerinin adlandırılmasıyla dersimize devam edelim. Benzenden bir tane hidrojen çıkartılıp elde ettiğimiz yapıya, radikal yapıya arkadaşlar fenil denir. Fenil ismiyle ifade ediyoruz. C6H5 ve bağı veya arkadaşlar bu karbon, bu karbon veya diğer kalan 3 karbondan da herhangi birinden çıkartılarak fenil yapısını elde edebiliriz. Fenil yapısını çiftli bağları göstererek ya da aradaki rezonans durumunu ifade ederek de gösterebiliriz. Benzen halkasına atom ya da atom gruplarının bağlanmasıyla türevlerini oluştururuz. Bunu biraz sonra ifade edeceğiz. Şimdi öncelikli olarak IUPAC, yani Uluslararası Uygulamalı ve Kurumsal Kimya Birliği'nin ifade ettiği sisteme göre adlandıralım. Benzen halkasına bir atom ya da atom grubu bağlıysa halkadaki karbon atomların özdeş olduğundan numaralandırma yapılmaz. Yani bir kişi bağlıysa, bir grup bağlıysa görüldüğü gibi sadece CH3 bağlanmış. İsmi arkadaşlar metil benzen. Özel ismi toluen. Burada özel isimlerin de bilinmesinde fayda vardır arkadaşlar. OH grubu bağlanmış fenol. Özel ismi açısından çok önemli. Hidroksibenzen OH grubu olduğu için ifadesi kullanılabilir. Burada arkadaşlar bir karboksi durum var. Karboksibenzen kullanılabilir isim açısından ya da benzoik asit özel ismiyle yine karşımıza çıkıyor. İsminin bilinmesinde fayda arkadaşlar var. Benzenin monotürevleriyle ilgili yine başka örnekler var. Bunları da sırasıyla görelim. Görüldüğü gibi benzen halkasına bir tane hidrojen çıkartılarak NO2 grubu yani nitro bağlanmış nitrobenzen. Yine hidrojen çıkartılarak amino grubu bağlanmış. Dolayısıyla aminobenzen ve özel ismiyle anilin bilinmesi gerekiyor. Görüldüğü gibi arkadaşlar bir aldehit yapısı. Karbonil grubuna bağlı bir tane hidrojen var ve benzen halkasından bir tane hidrojen çıkartılarak bağlanmış benzaldehit yapısı yine önemli. Yine arkadaşlar bir alkol yapısı olan benzil alkol bilinmesi gerekiyor. İkinci olarak da benzen halkasına iki tane hidrojen çıkartılarak iki tane grup bağlanabilir. Bu sefer de karşımıza yapı izomerisi açısından orta, meta, para durumu çıkar. Evet, burada da görüldüğü gibi eğer hidrojenler birbirine komşu durumunda ayrılıp yerine yeni gruplar gelirse orto izomerisi, bir atlamalı olacak şekilde hidrojenler ayrılıp yerine yeni gruplar geldiği zaman meta izomerisi ve tam karşılıklı olacak şekilde, yani iki atlamalı olacak şekilde yeni gruplar bağlanıp hidrojenler ayrılmışsa para izomerisi ortaya çıkar. Görüldüğü gibi arkadaşlar CH3'ten iki tane bağlanmış. Bunu orto dimetil benzen şekliyle isimlendirebiliriz. Bunu da meta dimetil benzen şekliyle, bunu da para dimetil benzen şekliyle isimlendirebiliriz. Yine arkadaşlar CH3'ler iki tane olduğu zaman benzen halkasına bağlı olduğu zaman ksilen gibi özel bir ismi var. Bu da önemli. Dolayısıyla bunlar orta ksilen, meta ksilen ve para ksilen. Ortayı O harfiyle, metayı M ile, parayı da P ile, P harfiyle ifade ediyoruz.
Başka bir örnek, görüldüğü gibi arkadaşlar OH grubu ve klor durumu halojeni bağlanmış. Orto pozisyonunda. Dolayısıyla orto klor fenol, şu grubun ismi fenoldü. Evet, burada metadiklor benzen, görüldüğü gibi meta pozisyonunda iki tane klor bağlanmış, metadiklor benzen. Burada arkadaşlar hem NO2 hem OH var. Dolayısıyla para tam karşılıklı olduğu için para nitrofenol. Burada şöyle bir soru gündeme geliyor. Hocam bunu biz fenole göre mi nitroya göre mi okuyacağız? Bununla ilgili bir sıralamamız var. Bir sonraki slaytta var arkadaşlar. Şimdi şöyle ifade edelim. OH ve NO2 olduğu zaman OH'a göre, yani fenole göre okuma yapıyoruz. Üçüncü bir durum olarak da benzen halkasından 3 grup bağlı olmuş olabilir. Benzen halkasına 3 grup bağlı olmuş olabilir. Yani benzen halkasından 3 tane hidrojen ayrılmış olabilir. Bunlar komşulu, tam karşılıklı ya da iki komşu ve bir atlamalı şekliyle karşımıza çıkabilir. Eğer üçü de komşulu şeklinde ise buna visinal izomeri diyoruz. Burada tribrom benzen, visinal tribrom benzen durum var. Burada arkadaşlar tam bir simetri var. Bu izomerin ismi simetrik tribrom benzen. Bunun ismi ise arkadaşlar asimetri. Çünkü burada bir asimetri durum var. Asimetrik tribrom benzendir. Benzen halkasına birbirinden farklı gruplar bağlandığı zaman önceliği olan atom ya da grubun bağlı olduğu karbon atomuna bir numara verilir ve öncelik sıralaması da slaytta görüldüğü gibidir. Öncelikli olarak karboksil, sonra aldehit, sonra keton durumu, sonra OH yani alkol durumu, sonra NH2 grubu durumu, R grubu, NO2 yani nitro durumu, en sonda arkadaşlar görüldüğü gibi halojenler var. Evet, slayttaki örneği incelediğimiz zaman şöyle bir durum var. OH olduğu için 1 tabii ki OH'la başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine numaralandırmada en küçük numarayı tercih ediyoruz. Bu durumda 3 klor hidroksi benzen ya da 3 klor, bu grubun ismi fenoldü. Fenolü de ifade edebiliriz. Evet, burada da arkadaşlar 1, 2, OH arkadaşlar şu grup, CH3 de şu grup. Öncelik o zaman OH'da olduğundan dolayı numaralandırmayı tekrar yapıyorum. Evet, burası 1, burası 2. Evet, aynı zamanda orto pozisyonu arkadaşlar bu. Orto metil ya da 2 metil fenol ya da özel ismiyle ortokrizol arkadaşlar. Benzen halkasındaki numaralandırma ile ilgili başka örneklerimiz var. Şimdi sırasıyla onları görelim. Evet, burada her ikisi klor olduğundan dolayı numara vermeye gerek yok arkadaşlar. Bu da 1 olur, diğeri de 1 olur. Önemli değil. Burada 1, 2 diklor benzen durumu var. Benzen diklor. Evet.
Burada arkadaşlar hepsi brom olduğundan dolayı numaralandırmanın burada da yine önemi yok. 1, 2, 3 şeklinde olabilir. 3 tane brom var. 3'ü de komşulu durumda. 1, 2, 3 tribrom benzen numaralandırmasıyla. Burada brom ve klor var. Burada tabii ki alfabetik sıra önemli. 1, 2, 3 arkadaşlar. İsimlendirme açısından da 1 brom, 2, 3 diklor benzen. Benzen halkasına bağlı olan gruplarda fonksiyonel grup bulunduğu zaman arkadaşlar benzen halkası zincire bağlı grup substituent olarak kabul edilir. Slayttaki örnekte de görüldüğü gibi burada bir fonksiyonel grup bulunmakta. O zaman numaralandırmamız buradan olacak. 1, 2, 3 ve isimlendirmemiz de şu şekilde olacak. 3 fenil, yani 3. karbonda fenil var. 3 fenil propen ya da bu yapının özel ismi arkadaşlar allil idi. Allil benzen şekliyle okumamızı tamamlıyor. Benzen halkaları birbirine bağlı olan durumlarımız da vardır. Bu gibi durumlarda özel adlandırmalar kullanılmakta. Slaytta örneklerde de görüldüğü gibi iki tane benzen halkası birbirine bağlanmış. Naftalin 3 tane bağlandığı zaman antresen ve 3 tane bağlanma görüldüğü gibi yukarıya doğru hareketlendiği zaman da fenantren özel ismiyle karşımıza çıkıyor. Burada naftalin ve antresen önemli arkadaşlar. Bunların isimleri bilinmeli. Şimdi sırasıyla benzenin bazı önemli monotürevlerini görelim. Bunların başında fenol gelmekte. Fenolün yapısında OH olmasına rağmen fenol asit özelliği göstermektedir. Zayıf asit özelliği göstermektedir. Şuradaki OH onun alkol olduğu imajını uyandırsa da bu ifade yanlıştır. Zayıf asit özelliği gösterir. Fenol formaldehit ile bazik ortamda tepkimeye girerek endüstride kullanılan bakalit polimerini oluşturmaktadır arkadaşlar. Burada görüldüğü gibi fenol klorbenzenin sodyum hidroksitle tepkimesinden 350 santigrat derece 200 atmosferlik basınç altında gerçekleşen tepkimesinden elde edilmektedir. Benzil alkol, evet, benzil alkol arkadaşlar yapımız şu. Bir alkol primer alkoldür. Aromatik bir alkoldür, önemli. Alifatik alkollerin özelliklerini gösterir. Yani yükseltgenme tepkimelerini verir. Bir kademe yükseltgendiğinde benzaldehit, benzaldehit bir kademe yükseltgendiğinde de benzoik asit oluşur. Yine alkollerin, monoalkollerin gösterdiği sodyum ve potasyumla olan, metalleriyle olan tepkimeleri bu da gerçekleştirmekte, benzil alkolde vermekte ve sonuç itibariyle de hidrojen gazı açığa çıkmakta. Her bir OH için arkadaşlar 1/2 H2 açığa çıkar. Evet, slaytta da görüldüğü gibi toluenden başlanarak toluenin klorla tepkimesinden benzil klorür elde ediliyor. Benzil klorürün de suyla muamele edilmesinden suyla tepkimeye girmesi sağlanarak görüldüğü gibi benzil alkol, primer alkol elde ediliyor. Benzaldehit, benzil alkolün bir derece yükseltgenmesinden oluşur. Az önce ifade etmiştik. Aldehitlerin özelliklerini o da göstermekte önemli. Benzaldehitler bir kademe yükseltgenirse bunlar benzoik asite dönüşür. Benzaldehit Fehling çözeltisine etki etmez. Burası oldukça önemli arkadaşlar.
Aldehitlerin özelliklerini gösteriyor ama tanınma reaksiyonları açısından sıkıntı var. Hemen ifade edelim. Benzil alkol yükseltgenerek benzaldehite dönüşür. Benzaldehit Fehling çözeltisine etki etmez. Amonyaklı gümüş nitrat çözeltisi olan Tollens çözeltisine de oldukça zor etki eder. Merhaba arkadaşlar. Organik kimyaya giriş dersinde hidrokarbonları alifatik ve aromatik olarak ikiye ayırmıştık. Alifatik hidrokarbonları da kendi içerisinde doymuş hidrokarbonlar ki onlara alkanlar, doymamış hidrokarbonlara da alken ve alkin şeklinde bir sınıflandırma getirmiştik. Daha sonra da fonksiyonel grupları ifade etmiştik. Bu dersimizde de aromatik hidrokarbonlardan bahsedeceğiz. Aromatik hidrokarbonlar fonksiyonel grup içerdiğinden dolayı fonksiyonel grupları daha önce ifade ettik. Yani fonksiyonel grup içeren organik bileşikleri daha önce ifade ettik. Aromatik hidrokarbonlara arenler de denir ve ilk üyesi, temel üyesi benzendir arkadaşlar. Benzen ve benzenin kimyasal özelliklerine sahip bileşiklere aromatik bileşikler denir. Aroma kelimesi Latinceden türetilmiş bir kelimedir arkadaşlar ve koku anlamındadır. Aromatik bileşiklerin az önce ifade ettiğim temel üyesi benzendir. Kapalı formül açısından da C6H6 ile ifade edilir. Slaytta da görüldüğü gibi her bir karbonda birer tane hidrojen var. Aromatik bileşikler benzen ve türevleri olduğundan halkalı bileşiklerdir. Ama her halkalı yapı aromatik yapı değildir. Alifatik hidrokarbon yani siklo yapısı da olabilir. Sikloalkan, sikloalken veya sikloalkin olabilir. Alifatik hidrokarbonlarla aromatik hidrokarbonlar arasında fark var arkadaşlar. Benzen halkasında 6 tane karbon atomu birbirine halka şeklinde bağlanmıştır. Slaytta da görüldüğü gibi ve dolayısıyla aromatik bileşiklerin en küçük üyesi benzendir ve 6 tane karbon, 6 tane hidrojen içerir. Karbonlar arasında slaytta da görüldüğü gibi bir atlayarak çiftli bağlar vardır. Her bir atoma arkadaşlar birer tane hidrojen bağlanmıştır. Az önceki slaytta vermiştik. Bu aradaki çiftli bağlar hareketli olduğundan dolayı arkadaşlar çiftli bağ burada, burada, burada olabileceği gibi burada bu karbon atomları arasında da olabilir. Bu rezonans yerine arkadaşlar daha kısa gösterim şekli olan bu kullanılmaktadır. Karbon atomları arasındaki bağlar ne tekli ne de çiftli bağdır. İkisi arasında özellikler gösterir. Bu yapıya da rezonans yapı denilmektedir. Benzen halkasında çift bağlar olmasına karşılık arkadaşlar oda koşulları ve çevresinde katılma tepkimi vermesine veya da vermeye elverişli ya da yatkın değildir. Kararlı bir yapısı vardır. Yer değiştirme, burası önemli. Elektrofilik yer değiştirme tepkimesi vermektedir. İlerleyen bölümlerde buna değineceğiz. Aromatik hidrokarbonlarda aromatik halkaya bağlı alifatik yan zincirler olabilir. Bu tür hidrokarbonlara da, aromatik hidrokarbonlara da arenler denir. Örneğin arkadaşlar şöyle bir benzen halkasına işte CH3 metil grubu bağlayalım. Bu bir aren arkadaşlar. Aren'den de yola çıkılarak arkadaşlar mesela bir tane hidrojen çıkartabiliriz. Ya da buradan da bir tane şu şekilde hidrojen çıkartabiliriz. Bu şekilde elde ettiğimiz yapıya da aril yapısı diyoruz.
İki tane benzen halkasını birbirine bağlayabiliriz. Bu da aren sınıfına girer arkadaşlar. Bundan da bir tane hidrojen çıkartılabilir. Bu şekilde yaptığımız gruba da aril grubu denir. Benzen ve benzen türevlerinin adlandırılmasıyla dersimize devam edelim. Benzenden bir tane hidrojen çıkartılıp elde ettiğimiz yapıya, radikal yapıya arkadaşlar fenil denir. Fenil ismiyle ifade ediyoruz. C6H5 ve bağı veya arkadaşlar bu karbon, bu karbon veya diğer kalan 3 karbondan da herhangi birinden çıkartılarak fenil yapısını elde edebiliriz. Fenil yapısını çiftli bağları göstererek ya da aradaki rezonans durumunu ifade ederek de gösterebiliriz. Benzen halkasına atom ya da atom gruplarının bağlanmasıyla türevlerini oluştururuz. Bunu biraz sonra ifade edeceğiz. Şimdi öncelikli olarak IUPAC, yani Uluslararası Uygulamalı ve Kurumsal Kimya Birliği'nin ifade ettiği sisteme göre adlandıralım. Benzen halkasına bir atom ya da atom grubu bağlıysa halkadaki karbon atomların özdeş olduğundan numaralandırma yapılmaz. Yani bir kişi bağlıysa, bir grup bağlıysa görüldüğü gibi sadece CH3 bağlanmış. İsmi arkadaşlar metil benzen. Özel ismi toluen. Burada özel isimlerin de bilinmesinde fayda vardır arkadaşlar. OH grubu bağlanmış fenol. Özel ismi açısından çok önemli. Hidroksibenzen OH grubu olduğu için ifadesi kullanılabilir. Burada arkadaşlar bir karboksi durum var. Karboksibenzen kullanılabilir isim açısından ya da benzoik asit özel ismiyle yine karşımıza çıkıyor. İsminin bilinmesinde fayda arkadaşlar var. Benzenin monotürevleriyle ilgili yine başka örnekler var. Bunları da sırasıyla görelim. Görüldüğü gibi benzen halkasına bir tane hidrojen çıkartılarak NO2 grubu yani nitro bağlanmış nitrobenzen. Yine hidrojen çıkartılarak amino grubu bağlanmış. Dolayısıyla aminobenzen ve özel ismiyle anilin bilinmesi gerekiyor. Görüldüğü gibi arkadaşlar bir aldehit yapısı. Karbonil grubuna bağlı bir tane hidrojen var ve benzen halkasından bir tane hidrojen çıkartılarak bağlanmış benzaldehit yapısı yine önemli. Yine arkadaşlar bir alkol yapısı olan benzil alkol bilinmesi gerekiyor. İkinci olarak da benzen halkasında iki tane hidrojen çıkartılarak iki tane grup bağlanabilir. Bu sefer de karşımıza yapı izomerisi açısından orta, meta, para durumu çıkar. Evet, burada da görüldüğü gibi eğer hidrojenler birbirine komşu durumunda ayrılıp yerine yeni gruplar gelirse orto izomerisi, bir atlamalı olacak şekilde hidrojenler ayrılıp yerine yeni gruplar geldiği zaman meta izomerisi ve tam karşılıklı olacak şekilde, yani iki atlamalı olacak şekilde yeni gruplar bağlanıp hidrojenler ayrılmışsa para izomerisi ortaya çıkar. Görüldüğü gibi arkadaşlar CH3'ten iki tane bağlanmış. Bunu orto dimetil benzen şekliyle isimlendirebiliriz. Bunu da meta dimetil benzen şekliyle, bunu da para dimetil benzen şekliyle isimlendirebiliriz. Yine arkadaşlar CH3'ler iki tane olduğu zaman benzen halkasına bağlı olduğu zaman ksilen gibi özel bir ismi var. Bu da önemli. Dolayısıyla bunlar orta ksilen.
Metaksilen ve para ksilen. Ortayı O harfiyle, metayı M ile, parayı da P ile, P harfiyle ifade ediyoruz. Başka bir örnek, görüldüğü gibi arkadaşlar OH grubu ve klor durumu halojeni bağlanmış. Orto pozisyonunda. Dolayısıyla orto klor fenol, şu grubun ismi fenoldü. Evet, burada metadiklor benzen, görüldüğü gibi meta pozisyonunda iki tane klor bağlanmış, metadiklor benzen. Burada arkadaşlar hem NO2 hem OH var. Dolayısıyla para tam karşılıklı olduğu için para nitrofenol. Burada şöyle bir soru gündeme geliyor. Hocam bunu biz fenole göre mi nitroya göre mi okuyacağız? Bununla ilgili bir sıralamamız var. Bir sonraki slaytta var arkadaşlar. Şimdi şöyle ifade edelim. OH ve NO2 olduğu zaman OH'a göre, yani fenole göre okuma yapıyoruz. Üçüncü bir durum olarak da benzen halkasından 3 grup bağlı olmuş olabilir. Benzen halkasına 3 grup bağlı olmuş olabilir. Yani benzen halkasından 3 tane hidrojen ayrılmış olabilir. Bunlar komşulu, tam karşılıklı ya da iki komşu ve bir atlamalı şekliyle karşımıza çıkabilir. Eğer üçü de komşulu şeklinde ise buna visinal izomeri diyoruz. Burada tribrom benzen, visinal tribrom benzen durum var. Burada arkadaşlar tam bir simetri var. Bu izomerin ismi simetrik tribrom benzen. Bunun ismi ise arkadaşlar asimetri. Çünkü burada bir asimetri durum var. Asimetrik tribrom benzendir. Benzen halkasına birbirinden farklı gruplar bağlandığı zaman önceliği olan atom ya da grubun bağlı olduğu karbon atomuna bir numara verilir ve öncelik sıralaması da slaytta görüldüğü gibidir. Öncelikli olarak karboksil, sonra aldehit, sonra keton durumu, sonra OH yani alkol durumu, sonra NH2 grubu durumu, R grubu, NO2 yani nitro durumu, en sonda arkadaşlar görüldüğü gibi halojen.